İstanbul doğumluyum, 1963. Tevellüt eski yani. Fatih doğumluyum ama çok erken yaşta, 8 yaşında filandım yanlış hatırlamıyorsam. İlkokul 1'i Fatih Taş Mektep'te okudum. Hala da İstanbul'un en kıymetli okullarından biridir. Sonra ilkokul 2. sınıftan itibaren de Cihangir'e taşındık ve hayatımın bence en özel bölümü Cihangir'de geçti. İşte çocukluk, ilk gençlik, ergenlik, efendim delikanlılık. Tabii tabii. Evet, ben Cihangir'de yaşarken evlendim 1986'da. Düşünmeden söylemem lazımdı. Çok düşünmedim değil mi? Tamam, 1986'da. Ve o Cihangir benim için bir hayat mektebiydi aynı zamanda. Şimdi bugün bu bölümde paylaşacağım Sevda Sokağı şiiri de bir Cihangir şiiridir aslında. Dolayısıyla bir İstanbul şiiridir. O delikanlılık yıllarındaki Cihangir, nasıl derler, kozmopolit mi? Çok, çok kültürlü bir semtti. Yani her azınlıktan komşularımız vardı. Yani işte Hristiyanı, Musevisi, efendime söyleyeyim, çok renkliydi yani. Sanatçıların yoğun olduğu bir yerdi. Mesela bizim bakkalımız Dimitri'ydi adı. İmroz Bakkaliyesi. Hatta şey de çok dikkatli izlenirse fark edilebilir. Çöpçüler Kralı filminde rahmetli Kemal Sunal'ın, o benim doğduğum sokakta zaten çekilmiş bir film. Orada İmroz Bakkaliyesi'nin tabelası falan böyle bir an gözükür şeyde. Ve ben o filmi sırf o tabelayı bir kez daha görmek için belki defalarca seyretmişimdir. Neyse, çok uzatmayayım. Evet, hala duruyor tabii o dükkan ama yok, bakkal değil artık canım. Oho, kaç kere değişti gitti yani. Şimdi kim ne en son ne bilmiyorum. Neyse, benim o Cihangir'de geçirdiğim o özellikle ilk gençlik yıllarında içimde birikenleri biraz da işte böyle hafif bir delikanlılık derken ne bileyim kabadayılık değil de böyle bir hani tatlı bir Külhan Bey efektiyle anlatmaya çalıştığım bir hikaye aslında. Sevda Sokağı bir hikaye demek daha doğru. Hem bir sokağın hikayesi hem adını verdiği sokaktan ya da sokağa adını veren bir sevdanın hikayesi. Hani hepimiz gençliğimizde öğretmenimize aşık oluruz. Ne bileyim ben, gençlik işte yani. Öyle bir ne bileyim masum, tek taraflı, belki icat edilmiş bir aşkın hikayesidir. 99 ya da 2000 yılın nasıl? Ha, işte hangi yılda ilk yaptığımı hatırlamaya çalışıyorum. 2000 olsa gerek. Sevda Sokağı Bir Adın Kalmalı albümünde yer alıyordu ve Aykut Kuşkaya ile buna müthiş bir düet yapmıştık. Kulakları çınlasın sevgili Aykut'un.
Evet, yanlış hatırlamıyorsam Aykut'un bestesiydi. Ya da Yücel'in bestesiydi. Aykut mu okuyordu şimdi, beni bağışlasınlar işte. Yaş ile <laughs> öyle tabii. Güzel de bir klip çekmiştik Balat sokaklarında. Onu da hatırlıyorum. Çok yakışan bir mekan çünkü Balat bu şiire. Sevda Sokağı benim için dediğim gibi çok özel hikayelerden, şiirlerden biridir. Ya bunda böyle bir hakikilik duygusu söz konusu. Hani yaşadıklarımı yani biraz tabii allandırıp pullandırarak anlatsak da iyi bir hikayedir yani. Sevda Sokağı. Elbette. Hemen okuyalım. Ben sevdanın oturduğu sokakta oturuyorum. Geceler hiç bitmiyor, ben hiç uyumuyorum. Gecenin efkarı iniyor perde perde, sevdanın hayali vuruyor arada bir içime. Ben sevdanın oturduğu sokakta oturuyorum. Hani şu perdelerinde mavi kuş resimleri olan. Ali Bakkal'ın hemen yanında 17 numara. Hani duvarlarında hala yazılar olan o sokakta. Biri gurbetin, biri ihanetin, biri de seni böyle sevmenin hikayesi. Sevdanın camı bana bakıyor, ben cama ve bak sen şu serencama. Pencere önünde menekşeler, hatmiler, bir de gece sefası, abi bir de sevdanın hayali vuruyor arada bir içime. İyi oluyor diyorum, bu sana iyi oluyor. Arkadaşlar geliyor, laflıyoruz oradan buradan. Anlarsın ya güzel abim, iç cebimde bir umut doğuyor. Bir de nereden bulduysam resmi sevdanın. Resimde sevda inadına gülüyor. Sevdam gayri resmi bilmekteyim. Gel ki benim abim biraz da üstümüzde macera güzel duruyor. Yani yakışıyor adama yakışıklı bir sevda. Hayat haybeye vurmuyor yüzümüze belasını. Hayat sokağımızda bir kehribar tesbih gibi döküyor tanelerini takır takır yüzümüze. Ağzımda fiyakalı bir ıslık, zulamda ağır yarası sevdanın. Ali Bakkal'ın çırağı Metin anlıyor halinden insanın. Metin, nedir senin niyetin? Kap bakalım abine bir taze ekmek, biraz zeytin. Bu akşam yine odamda efkar var. Anlarsın ya Metin, adamın halından adam anlar. Ben sevdanın oturduğu sokakta oturuyorum. Geceler hiç bitmiyor, ben hiç uyumuyorum. Gecenin efkarı iniyor perde perde, sevdanın hayali vuruyor arada bir içime. Sevda Sokağı.